2025 yılına geldiğimizde teknoloji, birçok alanda çığır açıcı gelişmelerle yaşamlarımızı daha da dönüştürmeye devam ediyor. Yapay zeka, AI, nesnelerin interneti, IoT, yenilenebilir enerji kaynakları ve biyoteknoloji gibi alanlar, bu yılın öne çıkan teknolojik trendleri arasında yer alıyor. Birinci yapay zeka ve makine öğrenimi. 2025'te yapay zeka artık sadece bilgi işlem süreçlerini optimize etmekle kalmıyor, aynı zamanda yaratıcı süreçlere de entegre oluyor. AI, sağlık sektöründen eğitim alanına kadar birçok sektörde aktif şekilde kullanılmakta. Örneğin, yapay zeka destekli teşhis sistemleri, hastalıkları erken safhada tespit ederek tedavi süreçlerini hızlandırıyor. Aynı zamanda AI, günlük hayatımızda daha kişiselleştirilmiş dijital asistanlar ve akıllı ev sistemleriyle büyük bir yer tutuyor. İkinci nesnelerin interneti, IoT. 2025'te IoT teknolojisi, evlerden şehir altyapısına kadar geniş bir alanda yaygınlaşmış durumda. Akıllı şehir projeleri, trafik sıkışıklığını azaltmak, enerji tüketimini optimize etmek ve su kaynaklarını daha verimli kullanmak gibi çözümler sunuyor. Evdeki cihazlar ise birbirleriyle tam bir uyum içinde çalışarak hayatı kolaylaştırıyor. Buzdolabınız size hangi yiyeceklerin eksik olduğunu bildirirken, akıllı termostatlar enerji tasarrufu sağlıyor. Üçüncü yenilenebilir enerji ve sürdürülebilir teknolojiler. 2025, çevre dostu teknolojilerin ön planda olduğu bir yıl. Güneş ve rüzgar enerjisi gibi yenilenebilir enerji kaynakları, daha verimli batarya teknolojileriyle desteklenerek dünyanın enerji ihtiyacını büyük ölçüde karşılamaya başladı. Ayrıca karbon yakalama ve depolama teknolojileri sayesinde sanayi kaynaklı karbon salınımları önemli ölçüde azaltılabiliyor. Elektrikli araçlar artık yalnızca bireysel kullanımda değil, toplu taşıma sistemlerinde de tercih edilen bir norm haline geldi. Dördüncü biyoteknoloji ve sağlık devrimi. Biyoteknolojideki gelişmeler sayesinde genetik mühendisliği ve kişiselleştirilmiş tıp büyük bir ivme kazandı. CRISPR gibi gen düzenleme teknolojileriyle genetik hastalıkların tedavisi daha mümkün hale gelirken, biyosensörler ve giyilebilir cihazlar sağlık durumunu anlık olarak takip etmeye olanak tanıyor. Ayrıca 3D biyoyazıcılarla yapay organ üretimi gibi uygulamalar, sağlık sektöründe devrim yaratıyor. 5. Uzay teknolojileri. 2025, uzay teknolojilerinin de hızla ilerlediği bir yıl. Özel şirketler ve devletler arasındaki işbirlikleri sayesinde Ay ve Mars keşifleri artmış durumda. Düşük maliyetli roket teknolojileri, uzay turizmini daha ulaşılabilir kılıyor ve dünyanın dört bir yanından insanlar artık uzayı deneyimleme fırsatına sahip oluyor. Sonuç olarak, 2025 teknolojileri, yaşam kalitesini artırırken dünyanın sürdürülebilir bir geleceğe yönelmesine de katkı sağlıyor. Ancak bu ilerlemelerin etik, güvenlik ve sosyal etkileri de dikkatle ele alınmalı. Teknolojinin şekillendirdiği bu yeni dünyada doğru kararlar almak her zamankinden daha önemli.